Ve kâler rasûlü ya Rabbi inne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Peygamber diyecek ki mahşer günü, kıyamet günü diyecek ki peygamber, ya Rabbi benim ümmetim Kur'an'ı terk edilmiş bir şekilde bıraktı. Bugün öyle değil mi halimiz? Kur'an'ı terk edilmiş bir şekilde bırakmadık mı arkadaşlar? Kaçımız, hangimiz her gün Kur'an'ı açıp okuyoruz düzenli bir şekilde? Ben de dahil olmak üzere. Hangimiz her gün Kur'an'ı, Allah'ın kitabını açıp her harfine 10 sevap olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı açıp her gün okuyoruz? Var mı düzenli olarak okuyan? Hadi her günü geçtim. 2 günde bir okuyan var mı? Evet, sen hariç, sen geç. Seni saymıyorum. 3 günde bir okuyan, 4 günde bir okuyan vardır tabii ki ya. Hiç yok demiyoruz. Allah'ın böyle kulları da var. Fakat kaçımız bunu yapabiliyoruz ya? Şikayet ediyoruz değil mi? İşte niye böyleyiz? Niye efendim Müslümanların hali böyle? Niye yaşantımız böyle? Niye maişetimiz böyle? Enflasyon var, maaşlarımız az, bilmem sigortamız yok, şöyle böyle değil mi? Allah bize bunun sebebini söylüyor. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Diyor ki her kim benim zikrimden yüz çevirirse. Biz çevirdik mi Allah'ın zikrinden yüzümüzü? Yüzümüzü batıya çevirdik mi? Avrupa'ya çevirdik mi? Yüzümüzü şuraya buraya İslam'dan başka yerlere çevirdik mi? Çevirdik. Her kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dünyada ağır bir maişet sağlar, kıyamet günü de onu ama olarak diriltiriz. Subhanallah. Dünyada dar bir geçim, ahirette de ama olarak haşrolma. Sebep? Allah'ın zikrinden, Kur'an ve sünnetten yüz çevirmek. Kâle Rabbi lima haşerteni a'me ve kad kuntu basira. Ya Rabbi ben dünyadayken görüyordum. Şimdi beni niye ama olarak yarattın Allah'ım? Kâle kezâlike etetke âyâtunâ fenesîteha. Cenab-ı Allah diyecek ki bizim ayetlerimiz sana geldi. Sen Allah'ın ayetlerini, peygamberin sözlerini, hadislerini duydun, işittin. Fakat sen bunları unuttun. Ve kezâlikel yevme tunsa. Sen de bugün unutuldun. Her şey karşılıklı arkadaşlar. Men dakka dukka. Değil mi? Eden bulur. Yani dünyadayken neyi yaparsak ahirette onu göreceğiz biz de. Biz dünyada eğer Allah'ın zikrini, Allah'ın kitabını arkamıza atarsak, başka şeylerle meşgul olursak, Kur'an'ı unutursak, Allah'ı unutursak, Allah da ahirette bizi unutacak arkadaşlar. Ve dünyada da, sadece ahirette değil, dünyada da dar bir geçim sağlayacak bize.